Merhaba arkadaşlar. İkinci videomla sizlerleyim. Ee, ilk videomda gördüm ki çok fazla acemilik yapmışım. Ee, bahsetmek istediğim birçok konu vardı ama e, tabii bunlardan bahsetmemişim. Bir de tabii sürenin e, yetmesi de var. Çok fazla uzun da tutmak istememiştim. Birçok konu var aslında bahsedeceğim akvaryumla ilgili. Ee, bunların hepsini bir videoda anlatamazdım. Ee, sırayla bunlardan size bahsedeceğim. Ee, bunları sırayla anlatacağım sizlere. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben sosyal medyayı kullanan biri değilim. Ee, sadece bu balık akvaryumuyla ilgilenmeye başladıktan sonra e, YouTube'da bu kadar hani video izledim diyebilirim. Ve hani oranın da ayrı bir dünya olduğunu bu şekilde e, az çok görmüş oldum. E, herhangi bir sosyal medyada kullanmıyorum da. Üyeliklerim var ama aktif olarak kullanan biri değilim oraları. YouTube'da nasıl bir şeyler paylaşılır, ne yapılır paylaşılmak için, paylaşıl, paylaşıldıktan sonra ne yapılır, bunların hiçbirinden haberim yoktu. Ee, ilk videoyu yüklerken bunlarla <laughs> biraz uğraştım açıkçası. İşte nasıl yüklenir gibi, e, nelere dikkat edilir bunları bilmiyordum. Üyelik oluşturdum, işte video yükledim. Ee, şimdi sizlerle de ikinci video ile karşınızdayım. Ee, zamanla bunu da öğreneceğiz herhalde. Ee, şimdi şunu söyleyeyim. Akvaryuma başlama sürecimden birazcık bugün bahsedeceğim. Ee, onun öncesinde e, ilk videomdan itibaren akvaryum hemen hemen aynı. Bir değişiklik yok. Ee, işte sol tarafta tek bir lepistesimiz var. O e, takılıyor da sakin bir şekilde. Diğer tarafta karışık balıklarım var. İşte yavrulukta altı tane lepistes yavrum var. Hmm, şunu söyleyeyim. Belki izleyen arkadaşlar e, şunu düşünecektir. Ya e, küçücük bir akvaryumda bu kadar balık olur mu? E, ve bu kadar çeşitli balık olur mu? Hadi orada küçük balıklar var. E, o büyük Japon balıkları olur mu? Arkadaşlar yani ilk videomda söylemiştim. Ben acemiyim bu konuda. Hiçbir bilgim yoktu. E, hani o da olsun o da olsun diye başladım. E, şunu gördüm. Özellikle kılıç kuyruk balıkları e, Japon balıklarına çok fazla saldırıyordu. Bir süre buradaki tek erkeği aldım. Ayrı bir e, kavanoz, a, ne o? E, ayrı bir yerde baktım yani. E, ve şu an koyduğumda o süreden beri saldırmıyor. E, rahatlar. Japonlar da rahatlar artık. Birbirlerine saldırmıyorlar. Tek sorun Japonlar çok fazla e, yemek yiyor. Yani şey, attığı mamaları çok fazla yiyorlar. Saldırganlar bu konuda. Ama diğer balıklara herhangi bir şekilde saldırmıyorlar. Şu an diğer balıklar da onlara saldırmıyor. Yani iyi bir e, anlaşma var aralarında diyebilirim.
E, akvaryuma başlama sürecimde heh, akvaryumun bu şekilde olması e, nasıl oldu? İşte akvaryuma, e, akvaryum almaya gittiğimizde bir fanus almaya düşünmüştük. Daha önceki videomda da söylemiştim. Ama işte balıkları beğendik. E, bunun daha iyi olacağını tavsiye ettiler. Biz de bu şekilde bir akvaryum aldık. E, akvaryumda altı tane balık almıştık. Acemilik diyorum ya. Baktım çok güzel duruyorlar ama hani ve o birkaç günlük süreç içinde internetten bakıyorum hangi balıklar olabilir. İşte çok güzel balıklar var. Gittim tekrar bir başka bir bu sefer akvaryumcuya gittim. Oradan ee, işte şunun da olsun bu da olsun. İşte lepistesleri, ee, balon moli iki tane almıştım. Ee, üç tane lepistes almıştım. iki tane balon moli, iki tane de kılıç kuyruk almıştım. iki tane de çöpçü balığı almıştım. Ki akvaryum balık doldu. Ondan sonra balıkları koyduktan sonra e, akvaryumun rengi değişti. Çok fazla geldi balıklar. E, koku yapmaya başladı. Sularını değiştirdim. E, ve e, o süreçte balıklar tek tek ölmeye başladı. Bunlar yaşadığım sıkıntılar oldu arkadaşlar. E, umarım sizler bu şekilde hatalar yapmazsınız. Yeni başlayanlar. E, yeni başlamak için aslında öncelikle bir akvaryumu kurup e, suyu bir hafta on gün onun içerisinde e, tutmak gerekiyormuş. İşte e, akvaryumda bir e, bakteri kültürünün oluşması gerekiyormuş. Ben bunları şimdi öğrendim. Başladıktan sonra ve maalesef işte balıkla doldurduktan sonra başladım buna. Sizler e, bunları yapmayın diye aslında ben bu e, videoları çekmek istedim. E, yani şu akvaryumda ilk aldığım altı tane kalsaymış çok daha güzel, e, çok daha hani rahat bir şekilde yaşarlarmış. Ama ben gittim ve bilmiyordum mesela. E, bilseydim e, şuradaki lepistesi daha renkli, daha güzel bir şey alabilirdim. Daha böyle özel bir tür alabilirdim. E, işte renk renk lepistesler varmış. Onları bilmiyordum. İşte akvaryumcuya gittim. Hangileri yaşar bir arada? Şu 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 olur dediler. Ben onları aldım. Hani onlar da çok fazla e, uyarmadılar beni. Sadece işte saldırılar, Japonlarla olmaz gibi şeyler söylediler. Yoksa ciklet balığı bile alacaktım yani bunun içine. E, böyle arkadaşlar e, tavsiyeler vereceğim sizlere. Hani bu hataları yapmayın. Aman akvaryum çok güzel, bunun içine balıkla doldurayım demeyin. E, belli türleri, birbiriyle yaşayabilecek türleri tercih edin. Mesela benim buradaki diğer türlerim işte kılıç kuyruk, lepistes bunlar ya da moli burada vardı, ölen moliler. Onlar canlı doğuran türlermiş. Onların bir arada yaşayabilmesi çok daha kolay e, olduğunu öğrendim. Tabii her akvaryumda olmazsa olmaz çöpçü balıkları.
Onlar da e, olabilir. Ama burada mesela e, Japonlar e, şu an için e, olmaması gereken balıklar ve e, buradaki renkli transgenetik tetra diye geçen balıklar da olmayabilir ama şu an bir sıkıntı yok onlarla. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine e, ben teşekkür ediyorum sizlere izlediğiniz için. Umarım daha iyi videolar gelecektir. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.